Evet arkadaşlar, ben pişirmiş olduğum otu ikiye ayırdım. Çünkü bizim evde yumurtalı seven var, yumurtasız seven var. Bu da yumurtalısı. Hangisini severseniz, bu sadesi. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Sizlere Ege otlarını tanıtıyorum. Şu ayrı bir ot. Şu ikisi kuşkonmazın dağda yetişen doğal hali. Bunu alıp seralarda herhalde genetiğini <laughs> oynuyorlar, ne yapıyorlarsa kuşkonmaz haline geliyor. Ama bu doğal hali, bu kuşkonmazın gerçek hali. Bu ikisi. Bu da sarmaşık, acı ot diye bildiğimiz sarmaşık. Şimdi ben bunları temizleyeceğim. Size kavurmasını yapacağım. Bir Ege otlarının tadına varın istedim. Öğrenin. Biz bahar aylarında bunları çok sever yaparız. Dün köye gittim. Dağlardan papatyalarımı topladım. Otlarımı aldım. Şimdi otlarımı yıkayıp küçük küçük doğruyorum. Zaten şu kadarını alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Şimdi başlıyoruz kırmaya. 1, 2, 3. Ondan sonra sertleştiği anda sert kısmını atıyoruz. Yani şu kadar kullanılıyor. Ben bunları yıkayıp hazırlayacağım. Size tekrar kavururken göstereceğim. Evet. Sarmaşığımızı temizledik. Yıkadık. Sarmaşık değil yalnız, kuşkonmazla karışık. Şöyle bir göz kararı 4-5 yemek kaşığı yağ. Soğan. Kaşık alayım. Kuru soğanla. Kuşkonmazla sarmaşık karışık kavuruyoruz. 2 demet kuşkonmaz, 1 demet sarmaşık. Buna salça, domates sosu konmaz. Tuz da piştikten sonra konur. Çok az. Tuz istemiyor pek bu.
Şimdi altını kısıyorum ben bunu. Su hiç konmaz buna. Su acıtır. Kısık ateşte biraz pişecek. Daha sonra taze soğanını ilave edeceğim. Oh. Kendi buharında pişiyor. Hiçbir damla dahi su yok. Taze soğanı en son koyuyoruz. Biraz da tuz atıyorum. İki çeşit soğanlı. Bu kadar, başka malzeme yok. Bahar aylarında bu işte Allah öyle yaratmış. Bunu yediğiniz zaman bütün vücudumuz temizleniyormuş. Toksinlerden arınıyormuş. Köylüler bunu alırken bana öyle dediler. Bahar aylarında vücut temizliği için Ege'mizin güzel otları. Şimdi 2 dakikada taze soğanların biraz erimesini bekliyorum. Ondan sonra kavurmamız servise hazır. Evet. Otumuz hazır. Kuşkonmaz, sarmaşıkla karışık kavurduk. Şöyle yapayım, şuradan devam edeyim. Şifa bu, şifa. Şunu daha sonra şey yapayım. Arkadaşlar bunu iki türlü yiyebiliyoruz. Bir tanesi sade, bir tanesi de yumurtalı. Yumurtalı sevenler de piştikten sonra içerisine şöyle Yumurta kırabiliyorlar. Evet arkadaşlar, ben pişirmiş olduğum otu ikiye ayırdım. Çünkü bizim evde yumurtalı seven var, yumurtasız seven var. Bu da yumurtalısı. Hangisini severseniz, bu sadesi. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kuşkonmazla birlikte sarmaşığımızı kavurduk. Sağlık deposu. Şifa olsun hepinize. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.